Merhaba arkadaşlar. Bugün konu ciddi. Özellikle gözleri sürekli yorgun, yanma hissi yaşayan ya da ekran karşısında saatler geçirenler için. Daha önce göz damlası, kompres gibi yöntemleri denediyseniz ve sonuç alamadıysanız bu videoya dikkat edin çünkü fark yaratabilir. Bugün size Provisine'den bahsedeceğim. %100 doğal içerikli bir takviye ürünü. Gözleri derinlemesine nemlendirmek ve korumak için güvenli ve etkili bir şekilde geliştirilmiştir. Mucize değil ama göz sağlığınızı koruma rutininizde güçlü bir yardımcı olabilir. Provisine nedir? Bitkisel bazlı ve doğal içeriklere sahiptir. Lutein, zeaksantin, A, B2, B6, B9 vitaminleri, çinko, CDP kolin ve huperzine A içerir. Göz damlalarından farklı olarak içten dışa doğru etki eder. Yani gözleri kan dolaşımı yoluyla besler ve uzun süreli etki sağlar. Provisine'in gerçek faydaları gözlerdeki tahriş, kaşıntı ve kuruluğu hafifletmeye yardımcı olur. Ekran kullanımına bağlı göz yorgunluğunu azaltır, retina sağlığını ve görme kalitesini uzun vadede korur. Gün boyu defalarca damla kullanmaktan daha pratiktir, %100 doğaldır ve bilimsel temellere dayanarak geliştirilmiştir. Önemli uyarı, Provisine popüler oldukça sahte ürün satan birçok web sitesi ortaya çıktı. Bu sahte ürünler etkisiz olabilir ve sağlığınız için risklidir. Her yerden satın almayın. Her zaman videonun yorumlar kısmına sabitlenmiş olan resmi bağlantıyı kullanın. Bu link üzerinden orijinal ürünü indirimli olarak 898 TL yerine sadece 499 TL, 100 TL üzeri alışverişlerde Türkiye genelinde ücretsiz, kargo sınırlı stok, kampanya kısa sürede bitebilir. Provisine nasıl kullanılır? Önerilen dozu yemeklerden sonra günlük olarak alın. En iyi sonuçlar için en az 30 ila 90 gün boyunca düzenli kullanım önerilir. Bol su içmeyi, ekran molaları vermeyi ve dengeli beslenmeyi ihmal etmeyin. Sonuç, provisine bir mucize değil ama göz rahatsızlıkları yaşayanlar için doğal ve etkili bir destek olabilir. Güvenli, pratik ve bilimsel olarak desteklenen bu ürün, göz sağlığınızı korumak için değerlendirilmeye değer. Gözlerinize şimdi iyi bakın, sorun büyümeden çözüm bulmaya başlayın. Resmi link videonun yorumlarında. Tıklayın, indirimi yakalayın ve sahte ürünlere karşı kendinizi koruyun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gözlerinize iyi bakın.